Herkese merhaba. Bugün zamanı ölçme ünitesine saati okuma konusuyla giriş yapacağız. Saati nasıl okuyabiliriz? Hep beraber bunu öğreneceğiz. Öncelikle kavramlarımızla başlayalım. Biliyorsunuz saatin üstünde iki tane kol var. Birisi kısa olan kol, birisi de uzun olan kol. Biz kısa olan kola akrep, uzun olan kola ise yelkovan adını veriyoruz. Akrep yani kısa kol bize saati gösteriyor. Yelkovan yani uzun olan kol ise bize dakikayı gösteriyor. Hadi bakalım şimdi bu saatimizin üstünde boş bu. Şu an ben bunun üstüne sayıları yerleştireceğim. birden on ikiye kadar sayılar oluyor değil mi? Saatin üstünde. Ben bunu kolaylıkla çizmek için yukarıya on iki, tam aşağıya altı. Sağ yana üç, sol yana dokuz yazdım. Ve aralarını eşit olması için bir, iki, dört, beş, yedi, sekiz, on ve on bir olarak kısa yoldan doldurdum. Önce bu yanları yazarsan araları daha eşit ve daha düzgün bir saat elde edebilirsin. Ne demiştik? Saatte kısa kol akrebi, uzun kol ise yelkovanı gösterir demiştik. Yani bu örnek saatimizde akrep, bu da yelkovan oluyordu. Şimdi bakalım. Öncelikle bizim öğleden önce ve öğleden sonra saatlerimiz var. Yani mesela size birisi e, saat bir buçuk demek yerine saat on üç otuzda diyebilir veya işte on beş otuz gibi bir saatle de karşılaşabilirsiniz. Bu ne demek? Burada hiç on beş görüyor musun? Nasıl akrep on beşi gösterecek görmüyorsun. İşte biz öğleden sonra saatleri nasıl bulacağız? Önce bir ona bakalım hep beraber. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunların hepsi bize öğleden önce saatleri gösterir. Öğleden sonra saatler olduğu zaman on ikiden sonra sayıyorum. on üç, bir, on dört, iki, on beş, üç, on altı, dört, on yedi, beş, on sekiz, altı, on dokuz, yedi, yirmi, sekiz, yirmi bir, dokuz, yirmi iki, on, yirmi üç on bir ve yirmi dört on iki. yirmi dört yerine çoğunlukla sıfır sıfır kullanılıyor. Gece yarısında yirmi dört kullanmıyoruz. Bak ne yaptım? on ikiden sonra öğleden sonra saatleri on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi diye üstüne sayarak devam ettim. Yani ben bir öğleden sonra saati nasıl bulurum? Mesela işte saat öğleden sonra üç. Nasıl derim? Şu an buradan görüyorsun, yazdım on beş olarak. Ya on ikiden sonra sayarsın on beşe kadar. on üç, on dört, on beş. üç parmak açtım. O zaman on beş üç demek. Veya üç, üçün üstüne on iki eklediğin zaman on beşi bulursun. Hep on iki fazlası. Hep on iki fazlası. on beşten on iki çıkardığında on üç bulacaksın. on iki çıkardığında iki bulacaksın. on iki çıkardığında bir bulacaksın. on ikinin üstüne saydığım için hep on iki fazlası olarak devam ediyor. Öğleden sonra saatleri hep on iki ekleyerek bulabiliyoruz. Akrebin gösterdiği sayıya, çünkü akrep bize saati gösteriyordu. Peki burada neyi göstereceğim? Burada ise yelkovanla ilgili konuşacağız. Yani yelkovan buradayken veya buradayken arada kaç dakika geçmiş? Bunu nasıl buluyoruz? ikiden birden ikiye geldi. bir dakika mı geçti? Hayır. Her bir sayımızın arası beşer dakika. Zaten çoğu saatte ufak çizgileri arada görebilirsin. Olmasa bile her bir sayının arasının beş dakika olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani yelkovan on ikiden bire geldiği zaman beş dakika geçti. birden ikiye geldiği zaman bir beş dakika daha geçti. Yani oldu on dakika. ikiden üçe geldiği zaman on beş dakika oldu toplamda. Her birinde beşer dakika geçmiş oluyor. Her birinin arası beş dakika. Ve zaten hepsini topladığım zaman bir saatin altmış dakika olduğunu göreceksin. Bak beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış. Yelkovan bir tur attığı zaman bir saat geçmiş oluyor. Yani altmış dakika geçmiş oluyor. Bunu hiç unutmuyoruz. Bir saatin altmış dakika olduğunu ve buradaki her bir sayının arasının beşer dakika olduğunu hep aklımızda tutuyoruz. Şimdi önce kolaydan başlayalım ve tam saatleri nasıl okuyorduk onu hatırlayalım hep beraber.
Tam saat ne demek? Yani işte bir, iki, beş gibi. Burada bakıyorum saati okumak için hangi kol bize saati gösteriyordu, hangi kol dakikayı? Bize saati gösteren kısa kol yani akrepti. Kısa kol nereye gösteriyor? üçü gösteriyor. Peki dakika ne alemde? Dakika en üstte henüz sıfırda. Bak burası sıfır. Burada beş dakika geçti. Burada on dakika geçti. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. Tam buraya gelince altmış dakika geçmiş oluyor ve bir daha sıfırlanıyor. O zaman tam sıfırın üstünde olduğuna göre, tam on ikiyi gösterdiğine göre saat tam üç diyorduk. Peki saat öğleden sonra kaç? Az önce ne demiştik? Öğleden sonrayı bulmak için kaçı gösteriyor? üçü gösteriyor. üçe on iki ekleyeceğim. üç, on iki daha kaç etti? on beş etti. O zaman öğleden sonra saat üç, saat on beş olarak gösterilebiliyor veya yazılabiliyor. Üstüne on iki ekledim üçün. Şimdi yandaki saatimize bakalım. Akrep nerede? Yani kısa kol. O bana saati gösterecek. Bak burada kaçı gösteriyor? altıyı. E dakikaya bakıyorum. Dakika yine on ikide, yani sıfır. Herhangi bir şey geçmiyor. Burayı geçtikten sonra beş geçiyor, on geçiyor demeye başlıyoruz. altı öğleden önce. Peki öğleden sonra saat kaç? Hemen ne yapıyorum? Bu altıya on iki ekliyorum. Ve kaç oluyor? on sekiz oluyor. Bak burası on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz oldu. on iki ekledim. Son olarak bir tane daha tam saat yapalım ve sonra bunu geçelim. Akrebe bakıyorum. Akrep bana saati gösteriyor. Kısa kol. Nerede? on. Dakikaya bakıyorum. Dakika yine on, tam on ikinin üstünde. O zaman saat tam on. Peki öğleden sonra kaç? Hemen ona on iki ekledim. Kaç etti? yirmi iki etti. Öğleden sonra da saat yirmi iki diyebiliyoruz. Geçiyorum şimdi yarım saatlere. Biz buna neden yarım saat diyoruz biliyor musun? Önce şu saati bir okuyalım, sonra bu saatin üstünde çizerek göstereceğim. Saatimiz karışmasın. Öğleden önce demiş. O zaman önce akrebe bakacağım. Akrep nerede? Akrep kısa kol burada. Tam beşin üstünde değil. beşi biraz geçmiş. Neden geçmiş? E çünkü dakika yelkovan da ilerlemiş. Ama daha altıya ulaşmadığı için beş diyeceğim.
Bakalım beşi kaç geçiyor? Kaç geçiyor? Yelkovan altının üstünde altı mı geçiyor? Hayır. Dakikalar beşer beşer ilerliyordu. Yani beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. O zaman saat beşi otuz geçiyor. Yani beş buçuk. Neden buçuk? Hemen söyleyeceğim birazdan. Önce öğleden sonrayı bulalım. Öğleden sonrayı bulmak için hemen ben saate on iki ekliyordum ve bitiyordu. beşe on iki eklersem on yedi, dakikayı değiştirmiyorum. otuz olarak öğleden sonra saatimi de bulabilirim. Peki şimdi neden buçuk diyoruz, neden yarım saat diyoruz? E bir saat zaten az önce saymıştık altmış dakikaydı değil mi? Burada kaç dakika? Tam otuz dakika geçmiş. Yani tam bir saatin yarısı kadar geçmiş. O yüzden yarım saat diyoruz. O yüzden buçuk diyoruz. Bak zaten saati buradan böldüğüm zaman ne oluyor? Saatin bir yarısı burada, diğer yarısı burada kalıyor. E tam yelkovan da ortada olduğu için biz bunları yarım saatler olarak adlandırıyoruz. Hadi bakalım yandakine geçelim. Öncelikle saati bulmak için akrebe bakıyorum. Her zaman önce akrebe bakıyoruz. Akrep kısa olan kol. Nerede? bir ile iki arasında, ikiye daha tam gelmemiş. O zaman biri bir şey geçiyor. Hemen biri yazıyorum. Peki kaç geçiyor? beş, on, on beş, yelkovana kadar sayacağım. yirmi, yirmi beş, otuz. Kaç geçiyor? otuz geçiyor. bir otuz dedim ve bitti. Peki öğleden sonra kaç? Öğleden sonrayı bulmak için saate on iki ekliyordum. bir on iki daha on üç ve on üç otuz olarak yazdım. Yani bir buçukmuş, yani on üç otuzmuş saatimiz. Ve son yarım saatimize de bakalım. Öncelikle yine akrebe bakıyorum. Akrep üç ile dört arasında, daha dörde gelmediği için henüz üçün sınırları içinde. O zaman üçü yazdım. Dakika kaç? Yine sayıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Dakika ise otuz. O zaman saat üç otuz. O zaman saat üç buçuk. Saat üçü otuz geçiyor diyebiliriz. Öğleden sonra için ne yapıyorum? üçe hemen on iki ekliyorum. Ve kaç ediyor? on beş ediyor. Öğleden sonra da on beş otuz olarak adlandırıyoruz.
Yarım saati de yaptıysak şimdi geçelim çeyreklere. Neden çeyrek diyoruz? Yarımla aynı mantık. Yine ilkini yapayım. Sonra bu saatin üstünde göstereceğim neden çeyrek olarak adlandırdığımızı. Öncelikle yine akrebe bakıyorum. Akrep on birde. O zaman hemen on biri yazdım. Peki yelkovan nerede? üçte. Ama biz bunu üç demiyorduk biliyorsun. Beşer beşer sayıyorduk. beş, on, on beş. O zaman saat on bir on beş. Peki öğleden sonra kaç? on bire hemen on iki ekledim. yirmi üç etti. Yani yirmi üç on beşte diyebiliyoruz öğleden sonraysa. Peki şimdi niye on beş geçeye ben çeyrek diyorum? Çeyrek ne demekti? dört eşit parçaya bölmek demekti, değil mi? Evet, yani bir tam saatin içinde dört tane çeyrek var. Şimdi biz bu on beşe neden çeyrek dedik? Çünkü tam dörtte bir parça ilerlemiş. Gördün mü? Artık kesirleri biliyorsun. Sana dörtte bir diyebilirim. Tam dörtte bir ilerlemiş yelkovan. Yani dörtte bir neydi? Tam bir çeyrek ilerlemiş. Bir saat kaç dakika? altmış dakika. altmışı dörde bölersen zaten on beş dakika bir çeyrek saattir. Bunu bulmuş olacaksın. O yüzden ben on biri on beş geçiyor demek yerine on biri çeyrek geçiyor olarak da adlandırabiliyorum bunu. Yandaki örneğimize bakalım. Yine akrebe baktım. Akrep sekizde. Saat o zaman sekizli bir şey. sekizi yazdım. Şimdi dakikaya bakıyorum. Yelkovan nerede? üçte. beş, on, on beş. O zaman sekiz, on beş yani sekizi çeyrek geçiyor diyebiliriz. Peki öğleden sonra kaç olacak? Saat kısmına hemen on iki ekleyeceğim. sekiz, on iki daha yirmi. O zaman yirmi on beş ise öğleden sonra olarak okunuşudur bu saatin. Şimdi geliyorum buraya. Akrep nerede? on ikide. Saati on iki olarak yazdım. Yelkovan nerede? Burada. beş, on, on beş. on beş geçiyor. Ya da üç parmağını açıp yelkovan üçte ya beş, on, on beş diye parmaklarınla da sayabilirsin. Veya üç ile beşi de çarpabilirsin. üç kere beş on beş. Zaten ritmik sayma yapıyorum. Çarpmanın daha uzun yolu değil mi? on iki on beş. Peki öğleden sonra kaç? on iki on iki daha kaç eder? yirmi dört eder. Biz buraya yirmi dört yazabiliriz ama bu yirmi dört olarak kullanılmıyor. Öğleden sonra saatlerde ne demiştik? on ikiyi biz yirmi dört olarak değil de sıfır sıfır olarak adlandırıyoruz, gece yarısı. Yani ben öğleden sonraya yirmi dört demek yerine sıfır sıfır on beş olarak söyleyeceğim ve yazacağım.
Yarım saatler, çeyrek saatler, tam saatler sizin aslında geçen sene gördüğünüz konulardı. Bu sene üstüne yeni eklenen kısım işte bu aralardakiler. İşte burası çeyrek biliyorsun, burası yarım biliyorsun, burası tam saat. Ama bak bu sefer yelkovan hep farklı bir yerlerde. Peki ben bu saatleri nasıl okuyacağım? Az öncekiyle aynı mantıkta okuyacağım aslında. Ne yapıyorum? Önce dakika, e, akrebe bakıyorum, saati buluyorum. Akrep nerede? birde. Hop, bir yazdım. Yelkovan nerede? ikide. Ama iki geçmiyor. Beşer beşer sayıyorduk. beş, on. O zaman kaç geçiyor? biri on geçiyor diyebiliriz. Bak burası beş geçiyor, on geçiyor, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş ve burada altmış oluyor. Tekrar sıfırlanıyor. bire on geçiyor dedim ve yandaki saatime baktım. Yine akrebe bakıyorum. Akrep nerede? beşte. O zaman saat kısmına beş yazdım. Şimdi yelkovan için beşer beşer sayacağım. beş, on, on beş, yirmi. Kaç oldu? yirmi geçiyor oldu. Saat beşi yirmi geçiyor. Ve geldim üçüncü saatime. Önce yine nereye bakıyorum? Akrebe. Akrep iki ile üç arasında ama üçe daha gelmemiş. Yani henüz ikinin sınırları altında. O zaman ikiyi yazdım. Şimdi dakika için buraya kadar sayacağım beşer beşer. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. O zaman saat ikiyi kırk geçiyor diyebilirim. Ben bu saatleri, yani artık yarısını geçmiş, buçuktan bu tarafa geçmişse ikiyi kırk geçiyor demek yerine kaça gelecek? üçe gelecek değil mi? Yazarken değil, bunu sadece okurken yapabilirim. ikiyi kırk geçiyor demek yerine saat üçe geldiğine göre üçe kaç dakika kalmış? beş, on, on beş, yirmi dakika kalmış değil mi? Saat üçe yirmi var olarak da söyleyebiliriz. Bunu zaten etrafınızda, ailelerinizden bu kullanımları duymuşsunuzdur. İşte saat üçe beş var derler. Saat ikiye elli beş geçiyor demek yerine varı söylemek için de saat daha üç olmadı. Bak akrep daha üçe gelmedi. O yüzden üçe kaç dakika var? Bu sefer kalan dakikaları sayıyorum. beş, on, on beş, yirmi. üçe yirmi var olarak da kullanabiliriz biz bunu günlük hayatımızda ama bunu saat olarak bu şekilde yazamıyoruz. Her zamanki gibi yazıyoruz. ikiyi kırk geçiyor olarak. Geçtim bu tarafa.
Önce akrebe baktım. Akrep on ikiyi biraz geçmiş. Hala on ikide. Peki yelkovan nerede? beşte. Hadi o zaman biz bu sefer parmaklarımızla sayalım. beşte olduğu için beş parmağımı açtım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. O zaman saat on ikiyi yirmi beş geçiyor dedim ve beşinci saatime geçtim. Yine akrebe bakıyorum. Akrep yedi ile sekiz arasında, sekize ulaşmadığına göre yedi diyeceğim. yedi. Yelkovan nerede? dokuzda. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Kaç geçiyormuş? kırk beş geçiyormuş. Peki kırk beş geçiyor yediyi. Kaça geliyor? sekize geliyor. sekiz olmasına kaç dakika var? beş, on, on beş dakika var. Yani saat sekize on beş var. on beş dakika, bak görüyorsun, burası tam bir çeyrek değil mi? on beş var demek. Çeyrek var demek. Yani sekize on beş var demek yerine sekize çeyrek var da diyebilirim. Ama yazarken tabii ki yedi kırk beş olarak yazıyorum. Ve geçtim son saatime. Bakıyorum önce akrep nerede? on ile on bir arasında, on bire daha gelmemiş. on dedik. Yelkovan nerede? on birde. Sayıyorum on bire kadar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. Saat on elli beş. Saat kaça geliyor? on bire geliyor. on bire gelmesine kaç dakika kaldı? beş dakikacık kaldı. O zaman saat on bire beş var da diyebiliriz. Veya onu elli beş geçiyor olarak da söyleyebiliriz. Ama yazarken sadece geçiyor'yu söylüyorduk. on elli beş. Yani onu elli beş geçiyor olarak yazabiliriz. Burada sadece öğleden öncelerden örnek verdim. Az önceki örneklerimizde hep öğleden sonraları da yapmıştık. Öğleden sonrayı yapmak için ne yapıyorduk? Saat kısmına on iki ekliyorduk. Yani bir ise on iki daha on üç oluyordu. beş ise beşe on iki ekle on yedi oluyordu. iki ise ikiye on iki ekle on dört oluyordu gibi. Evet, saatleri okuma kısmı bu kadar. Sonra e, dakika, saat, saniye, yıl, gün, ay, hafta, mevsim, bunların arasındaki ilişkileri de bir sonraki videomuzda hep beraber öğreneceğiz. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.